Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dış kaynak subay alımı SUTASAK alımının bugün itibariyle duyurusu yayımlandı değerli arkadaşlar. yirmi altı Ekim tarihine kadar da başvurularınızı yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Buradan sizlere hatırlatmış olalım. Yine süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları da beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Bakın bugün itibariyle başvurular başladı. on dört Ekim yirmi altı Ekim arası başvuru tarihlerimizdir. beş yüz T L başvuru ücreti var ancak başvuru sonuçları yatırdık, e, açıklandıktan sonra başvuru ücreti olan beş yüz T L'yi yatıracaksınız. Onu da buradan belirtmiş olalım. Yani şu an herhangi bir ücret yatırmıyorsunuz. Sadece sisteme girip başvuru yapmanız yeterli değerli arkadaşlar. E, dokuz yüz otuz kadar, e, bir subay alımı olacak. Onu belirtmiş olalım. E, bu alımda kadınlara da fazla yer verilmiş arkadaşlar. Özellikle onu da sizlere değinmek isterim değerli arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim. Piyade komando branşı ile ilgili değerli arkadaşlar. Puanlar düşük, yani altmış puan olarak yine taban be-, belirtilmiş. Ama boy şartı bir yetmiş. Onu da, e, Kara Kuvvetleri Komando, e, Piyade'de belirtmiş olayım sizlere değerli arkadaşlar. Şimdi, e, özellikle, e, diğer branşlarla alakalı puan konusuna da değinecek olursak yetmiş puan olarak taban puan belirtilmiş, e, değerli arkadaşlar. Onu da sizlere belirtmiş olalım. E, yaş şart değerli arkadaşlarım. E, bu hemen şurada belirtiliyor. Bakın yirmi yedi yaşından, yani lisans, e, düzeyinden mezun olan adaylarımız için yirmi yedi yaşından büyük olmayanlar bir Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz ve sonrasında doğmuş olan adaylar bu alıma başvuru yapabiliyorlar değerli arkadaşlar. Kara pilot ve kara havacılık, e, İHA sınıfına, e, başvuracak adaylar da yirmi beş yaşından büyük olmayacak. Yani bir Ocak iki bin ve sonrasında, e, doğmuş olan adaylar bu alıma, e, yani bu branşa başvuru yapabiliyorlar. Eğitim bilgileri kısmından mutlaka, e, güncellemeniz gerekiyor. Eğitim bilgileriniz bur-, burası önemli. E, yine eğitim ekle butonuna tıklayarak da açılan bir pencereden, e, sizler de eğitim bilgilerinizi oradan sisteme, e, diplomanızı yükleyebiliyorsunuz. Yani, e, diploma bilgisi olmayan adaylar için söylüyorum. E, yine değerli arkadaşlar, puan konusuyla alakalı, e, iki bin yirmi dört geçen senenin K P S S puanı ve bu seneki yapılmış olan K P S S'nin, e, puanları geçerli ve hangisi yüksekse o baz alınıyor, tamam mı? P üç, P üç puan türünden. Mesela siz geçen sene, e, yetmiş sekiz almışsınızdır. E, bu sene, e, yetmiş üç almışsınızdır. E, geçen senenin puanı, e, geçerli oluyor. Tamam mı? Yüksek olan sistem esas alıyor. Yüksek olan puanı. Değerli arkadaşlar, yine, e, Piyade komando branşında da değerli arkadaşlar en az altmış olarak belirttim ama boy şartı bir yetmiş, onu özellikle belirtiyorum. Diğer branşlar için puan yetmiş puan şeklinde belirtilmiş. E, mutlaka e, belirtmiş olalım. Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, hakkında yedek subay olamaz kararı bulunmamak, askeri okullar ve diğer e, okullar ile ilişiği kesilmemiş olmak bu adayların, yani bu alıma başvuracak olan adayların e, gene şartlarımız arasında yer alıyor. Yine bakalım. E, yirmi altı Ekim söyledik son başvuru tarihi olarak. Yine personel temini M S B nokta gov nokta T R adresinden tercih yap. Bakın orada girdiğiniz zaman zaten bu alımın hemen işaretliyorsunuz. Ve orada hani e, aşağıda verilen bölümler e, karşısında tercih yap, tercih yap şeklinde, işte örnek veriyorum piyade komando tercih yap, muhabere, ikmal, istihkam hepsi böyle e, ve kuvvetler de aynı şekilde e, tercihlerinizi, yani birden fazla tercih yapabiliyorsunuz. Yani kara kuvvetlerinde de olsun, denizde de olsun, havada da olsun birden fazla tercih yapabiliyorsunuz. E, bölümünüz hani e, tabii ki bu tercihlerde hani bölümünüze göre artık bölümünüze, yani mezun olduğunuz bölümlere kaç tane tercih açacak onu zaten sistem orada şey yapıyor. Yine tercihinizi yaptıktan sonra değerli arkadaşlar tercihinizi kaydetmeniz gerekiyor. Yani e, tercihlerimizi göster diyerek de değerli arkadaşlar tercihlerinizi kontrol edin ve tercihlerinizi de mutlaka kaydedin, tamam mı? Kaydetmeden sistemden çıkmayın. Bakalım. Buradan başka söyleyebileceğim sizlere önemli kısımları anlatıyorum. Zaten kılavuz yüz otuz iki sayfa, hepsini anlatmamız mümkün değil. Ha, şurada, şurası önemli. Şu süreçte, tamam mı? Ee, seçim aşamalarının genelini belirtiyor. Ee, buradan anlatalım sizlere. Şimdi ee, tamam diyelim hani başvurunuz kabul edildi. Siz e, beş yüz T L yatırdınız. Mülakat tarihleri belli oldu. Hani burada özellikle ilk defa girecek adaylar için tamam detaylı anlatıyorum. Ee, ilk birinci gün değerli arkadaşlar evrak kontrol dediğimiz, hani sizlerden istenen işte sınav çağrı belgesi olsun, işte e, diploma fotokopisi ve diğer evrakları. Tamam, burada işte durum bildiri, tekip sağlık raporu gibi raporlar topladınız, götürdünüz. Oraya işte birinci gün evrak kontrol aşaması orada oluyor. E, fiziki değerlendirme dediği orada sadece, yani hatırladığım kadarıyla bir boy kilo ölçüm var fiziki değerlendirmede. Yani eskisi gibi bir ön sağlık beklemeyin. Hani vücudun işte geneline bakıyorlar. İşte şöyle oluyor böyle oluyor. Onları unutun, tamam mı? Sadece bir şey var yani.
Boy kilo ölçüm var. Başka da bir olay yok. Ondan sonra kişilik değerlendirme testi değerli arkadaşlar. Bu kişilik değerlendirme testi yüz elli sekiz sorudan oluşan e, aynı anket doldurur gibi doldurulan bir test. Bilgisayar laboratuvarında doldurtuyorlar size bu testi. E, yani bunu da herkes yapabilir yani. Sadece bu test değerli arkadaşlar. Hani çok da sallamayın. E, çünkü bu testin sonucu sözlü mülakat komisyonunun hani karşısına çıkıyor, tamam mı? Onu söyleyeyim yani. E, bu testi doldurmanız için de size e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi dakika mı ne veriyorlar? E, ya on beş ya da yirmi dakika fazla vermiyorlar yani. Çünkü test kolay yani. Zaten sorular da e, aşırı kolay. Ondan dolayı fazla süre vermiyorlar. Fiziki de fizik yeterlilik testi spor. Evet, burada şınav, mekik ve dört yüz metre koşudan oluşuyor bu test. Bunu aşağıda anlatsam daha iyi olur. E, çünkü kadın erkek ayrı olduğu için bir aşağıda hani çünkü bir de e, süredir işte kaç tane yapacaksınız onları da bahsetsem daha güzel olur. E, bundan sonra da e, değerli arkadaşlar hani diyelim e, mekikten, şınavdan, koşudan da geçtiniz. Size e, sağlık kurulu raporu için sevk e, belgesi veriyorlar geçen adaylara. Sevk belgesini Ankara'da e, ikamet eden adaylar <clears throat> e, yine Ankara'da aynı gün içerisinde hastaneye gidebiliyorlar. Ankara dışında ikamet eden adaylar da üç gün içerisinde başvuru yapabiliyorlar. Tamam mı? Yani e, Ankara'da e, yani sağlık raporunu Ankara'da alma zorunluluğunuz yok. İkamet ettiğiniz ildeki e, ikamet ettiğiniz ilde bir e, hastaneden sevk alabiliyorsunuz. Daha sonra da zaten sözlü mülakatlar ilan e, tarihi gelir. E, ondan sonra da sözlü mülakata girersiniz. Yani süreç o şekilde e, işliyor. Şimdi buradan bakalım değerli arkadaşlar. Heh. Burada da mesela hangi kuvvet komutanlığının ne kadar hangi branştan e, alım yapılacağını burada belirtmiş. Mesela piyade komando iki yüz erkek demiş. Bu arada şu çarpı atılanlar değerli arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, siz acil ve e, afet yönetim bölümünde mezunsunuz. İşte piyade komando branşına başvuru, başvuru yapabilirsiniz. <coughs> Özür dilerim. Tankçı branşına başvuru yapabiliyorsunuz, tamam mı? Yani e, onu özellikle belirtmiş olayım sizlere. Ama karşısında böyle boşlukta çarpı yoksa o branşa, mesela istihkam branşına başvuru yapamıyorsunuz. Süreç bu şekilde işliyor. Ve bu senede gördüğüm kadarıyla branşlar biraz bir tık daha geçen seneye göre fazla alıyor. Mesela tankçı geçen sene on beş kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bu sene altmış kişi alıyor. Şöyle gördüğüm kadarıyla değerli arkadaşlar. Mesela <clears throat> topçu da aynı şekilde azdı.
Geçen sene on beş ya da yirmi olması lazım. Bu sene doksan sekiz kişi alıyor mesela. E, yine iki de kadın aday alıyor. Yine kadın alımları da gördüğüm kadarıyla biraz da fazla değerli arkadaşlar bu sene. Yani özellikle kadın adaylara ben buradan, e, duyurmuş olayım. Hani kadın alımlarının fazla olduğunu. Hemen şu aşağı kısımdan da size şeyi göstereceğim. Ee, bu spor kısmını göstereceğim. Spor kısmı çünkü önemli değerli arkadaşlar. Onu da özellikle belirteyim. Hani kaç dakikada kaç tane mekik yapacaksınız. Ee, onu belirttikten sonra da değerli arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Maşallah bayağı da güzel uzun bir kılavuz yazmışlar. Erkeklere değerli arkadaşlar boy bir altmış sekiz ama komando branşı için Kara Kuvvetleri Piyade Komando için bir yetmiş. Zaten burada belirtmiş. Üst sınırda bir doksan beş olarak belirtilmiş değerli arkadaşlar. Kadın adaylarımızda bir altmış iki alt sınır. Üst sınırda bir doksan beş şeklinde belirtilmiş. Burada erkek adaylar için değerli arkadaşlar fizik yeterlilik testinde hemen alt sınır ve alt sınırlar belirtelim. Alt sınır dediğimiz mesele, tamam mı? En az yapmanız gereken, mesela mekikte yirmi dört tane mekik çekeceksiniz değerli arkadaşlar, on puan alacaksınız, tamam mı? Yani en altı bu. Ha, tam puan için hocam kaç tane mekik çekmemiz gerekiyor derseniz <clears throat> iki dakika içerisinde altmış tane çekmeniz lazım. Şınavda değerli arkadaşlar en az on bir, on puan için ee, yüz, yüz tam puan için elli beş tane çekmeniz lazım. dört yüz metre koşuyu da e, alt sınır bir yirmi sekiz yani seksen sekiz saniye ve altında bitirmeniz lazım. Tam puan için de yetmiş saniye ve altında bitirmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Yine <clears throat> burada adayların bakın bir testten başarılı olması için <coughs> girdiği testten en az on puan olması gerekiyor. Zaten ben de belirttiğim üzere. İki testten başarısız olan bir aday sonraki teste geçemeyecektir. Adayın F Y T'den başarılı olması için en az iki testten geçer puan alması gerekmektedir. Yani geçen sene olduğu gibi bu sene de üçte iki kuralı uygulanıyor değerli arkadaşlar. Zaten, ee, burada oradaki personel de size bunu söyler. üçte iki kuralı nedir peki? Yani siz şınavdan geçtiniz, mekikten geçtiniz diyelim. E, koşuya gidiyorsunuz zaten, e, en son. Orada komutan şunu diyebilir size komutanlar. E, ilk iki testten geçtiğiniz için hani koşudan geçmeseniz de değerli arkadaşlar, e, siz fizik yeterlilik testinde başarılı olmuş oluyorsunuz. Tamam mı? Bakın burada bir yanlışlık yok. Tamam mı? Bunu özellikle orada sorabilirsiniz. Yani siz, e, mekikten geçtiniz, şınavdan geçtiniz, koşudan geçemeseniz de dahi F Y T'de başarılı olmuş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Ha koşudan geçersiniz de ne olur? Ek puan almış olursunuz. Yani. Onu da belirteyim yani. Değil mi? Tamam değerli arkadaşlar. Burası önemli.
Şimdi fiziki yeterlilik testine tabi olan kadın adaylarımızda. Hemen oradan e, belirtelim. Mesela mekikte iki dakika içerisinde on dört tekrar, yani on dört tane mekik çekeceksiniz ki on puan almanız gerekiyor. Bu arada kadın adaylarla erkek adayların mekiğinde bir farklılık yok. Aynı şekilde çekiyorsunuz, tamam mı? Ee, şınavda e, gelecek olsak şınavda kadın erkek adaylardan farklı olarak kadın adaylarda dizler yerde oluyor şınav çekerken. Ee, ve e, çapraz şekilde de e, bitişik oluyor dizler, tamam mı? Yani onu da belirtmiş olayım. Yani ayaklar, özür dilerim. Ayaklar çapraz şekilde şöyle bitişik oluyor. E, olmadı vaktim olursa bir videoyla hani nasıl işte nizami şınav çekilir, mekik çekilir, erkekleri nasıl, kadınlarda nasıl hani göstermeye çalışırım vaktim olursa. Onu da buradan belirteyim. Yani yorumlar kısmında yazın anlamadıysanız. Çünkü biraz böyle havada kalmış gibi oldu. Söyledim ama inşallah anlamışsınızdır. Ee, dizler yerde oluyor dedik. Ee, ayakları tarif ettik değerli arkadaşlar. Bakalım en az sekiz tane çekmeniz gerekiyor şınavda. Ee, dizler yerde olacak şekilde ve e, puan olarak da tabii dokuz puan alıyorsunuz. <coughs> Kusura bakmayın biraz <clears throat> havalar soğuk herhalde, üşüttük mü ne oldu? dört yüz metre koşuda değerli arkadaşlar. Ee, bir nokta elli bir saniye içerisinde bitirmeniz gerekiyor dokuz puan için. Tam puan için de bir yirmi beş şeklinde belirtilmiş. Burası, burası beden eğitimi öğretmeni olan erkek adaylar için. Burada da ha bunlar da zaten nitelik belgeleri şeklinde belirtilmiş. Değerli arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Anlamadığınız bir yer, bir kısım varsa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Yine e, son güne bakın başvurunuzu e, son güne bırakmadan başvuru yapmanızı tavsiye ederim. Düşünen adaylar için ve başvuru şartlarını taşıyan adaylar için. Bakın başvuru şartlarını taşımıyorsanız başvuru yapmayın hani durduk yere. Ama başvuru şartlarını taşıyorsanız başvurunuzu yapın değerli arkadaşlar. Ee, güzel bir alım sayılar yüksek. Ee, tavsiye ederim. Ee, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.